Sevgili gönül paydaşlarım, ben size, ben sizlere veda veda etmeyi, veda etmeyi sevmiyorum. Şöyle veda vakti geldiği zamanlarda sanki ben süngüsü yere düşmüş bir asker gibi oluyorum. Şöyle ekranlarıma bakıyorum. Hangi gönül paydaşım, hangi sevdalım bu programa sahip çıkmış, yüreğine yazmış diye uzun uzun bakıyorum. Sonra kendi kendime diyorum ki vallahi de billahi ben yalnız, ben yalnız, ben yalnız değilim arkadaşlar. Ben, ben yalnız değilim. Dünya malı geçici zahiridir. İçinde sakladığın her bitmezden zannettiğin acın, aslında benim de sizlerin de kaderden yana olan yazgımızdır arkadaşlar. Onun için sabret gönlüm sabret, sabret gönlüm sabret. Onun için ben bu programa hazırlandığım zamanlarda içimde, yüreğimde bitmez bir heyecan var. Bir radyo programcısının, bir televizyon programcısının en büyük korkusu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bir reyting, reyting korkusu vardır ki, hamdolsun ki ben şimdiye kadar sizin sayenizde bu korkuyu hiç ama hiç yaşamadım. Çünkü bana bir kardeşiniz gibi, bir evladınız gibi, bir sevdiceğiniz gibi sahip çıktınız, sarıldınız ve yüreği, yüreği dağlı dediniz. Her yoklukla sabırdan yana ölçülüp tartılman, hayata, hayata körden düğümlü bir iple bağlanman, gün ortasında karanlığa düşüp ağlayarak korkman, aslında gönül paydaşlarım beni de sizleri de sevdiklerimize bir adım, bir adım, bir adım yaklaştırır. Onun için sabret gönlüm, sabret, sabret gönlüm, sabret. Hayat, hayat bu. Vakit varsa eğer sarılmak gerek sevdiğine kucak kucak.
Dağılan saçlarına, dağılan saçlarına dokunmak gerek şöylesine avuçlayarak. Ağlarken, ağlarken her bir damla yaşta, toprakta gülden bir fide olarak yeniden, yeniden boyatmak. İnsanın yaşı kaç olursa olsun arkadaşlar, her acı, her acı onu bir adım, bir adım daha sevdiğine, sevdiğine yakınlaştırır. Onun için sabret gönlüm, sabret, sabret gönlüm, sabret, sabret. Bazen, bazen bir bakarsın diz boyundan kar dolanır başına. Bazen, bazen çöl rüzgarları eser, kumlar dolar saçına. Bazen, bazen sanki denizin ortasında bir lodos kopar, gelir vurur göğsüne, koynuna. Ama unutmayın gönül paydaşlarım, ama unutmayın sevdalılarım, her acım bir adım, bir adım daha yakınlaştırır beni de sizi de sevdiklerimize. Onun için sabret gönlüm, sabret, sabret gönlüm, sabret. Sevmiyorum size veda etmeyi arkadaşlar. Sevmiyorum ki, sevmiyorum. Şöyle yavaş yavaş veda cümlelerinizi okumak istiyorum. Sevgili Birsen Mavim, sevgili Berrak Sum, sevgili Gürbüz Baynaz, sevgili Remzi Aygan, sevgili Zeynep Ulu, sevgili Melisa Esra, sevgili Gülçin Kızılkaya, sevgili Ayfer Öner Pekdinç hanımefendi, sevgili Neval Tepe Uğur, sevgili Fatma Kozluca, İzmir'den sevgili Neriman hanımefendi, sevgili Handan Aybak, sevgili Memnune Şentürk, sevgili gönül paydaşım Tamer Duran, Balıkesir'den sevgili Yücel Girgin, sevgili Aliye Coşkun, sevgili gönül paydaşım Yalçın Hançerlioğlu, sevgili Sevim Karanfil, Sevgili Zahide Taş, sevgili Hürriyet Gürcan, sevgili gönül paydaşım Hülya Aydın hanımefendim, bana bana bilmek gerek, bana bilmek gerek, elime kağıt kalem aldırıp tane tane yazdıranı, acılarla beni yoğurup geceler boyu ağlatanım, İçimdeki merhamet duygusunu avuç avuç dağıtanı, bana, bana bilmek, bana bilmek, bana bilmek gerek. Diz çöküp secdeye varmadan önce ölümü hatırlatanım,